Hangi spora ne zaman başlanmalı?
Sen var mı hocam cevabın? Hostluk sendeyken bir şey varsa paylaşabilirsin. Yoksa bana devredersen ben bir görsel paylaşacağım. Birinci soruyla ilgili de söylemiştim. Yani antrenman yaptırırken 6 yaşı 7 yaştan, 7 yaşı 8 yaştan, 8 yaşı 9 yaştan bunu böyle yetişkinliğe kadar götürebilirsiniz. Birbirinden ayıran özellikler var. Antrenmana başlama yaşı da aslında bununla alakalı bir konu. Şuradan şöyle açayım. Burada genel literatürde geçen yaş skalaları var. Yani işte burada tek tek atletizmi 10-12 yaşında, basketbola işte 7-8 yaşında, branşlaşma 10-12 yaşında olarak anlatmayacağım. Şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Şimdi farklı yaş grupları var burada. İşte basketbol 7-8 yaş, dalış 6-7 yaş, eskrim 7-8 yaş, artistik jimnastik 5-6 yaş. Yani şu düşük olan yaşlara bakarsanız hep teknik ya da koordinatif beceriler gerektiren branşlar olduğunu göreceksiniz. Çünkü koordinatif beceriler ve teknik beceriler daha erken olgunlaşıyor. Şimdi atletizme bakın 10-12 diyor. Boksa bakın 13-14 diyor. Bisiklet bakın 14-15 diyor. Bunlar da spora başlama yaşı olarak söylüyor. Yani branşlaşma yaşı olarak bile söylemiyor. Bunlar da aslında şundan, yani ağır şiddetli ya da takım sporu oldukları için belli bir olgunluk gerekiyor. Bu olgunluk hem fiziksel olarak olması gerekiyor hem de psikolojik olarak olması gerekiyor. Fiziksel olarak olması gerekiyor. Şundan dolayı başta gösterdiğim resim vardı. Kas iskelet sistemiyle alakalı kıkırdak yapılar var. O kıkırdak yapılara yük bindirmemek, kemik gelişimini olumsuz etkilememek için ki iskelet sisteminin belli bir olgunluğa gelmiş olması gerekiyor. Onun haricinde bu mücadele gerektiren branşlar da olduğu için bunlar yüklenme oranına bağlı olarak yaşı arttırmak gerekiyor deyip cevap vereyim. İşte burada görüyorsunuz basketbol 7-8 diyor ama şundan dolayı 7-8 diyor. Basketbol içerisinde bir nesneyi fırlatma var. Bir nesneyi yakalama var. Koşma var, atlama var, sıçrama var. Bunlardan dolayı bunların teknik eğitimini 7-8 yaşta başlamak. Branşlaşma yaşı olarak da 10-12 yaş diye söylüyorlar. Bu 10-12 yaşta şundan kaynaklanıyor. Bilişsel kapasite, soyut düşünce bu zamanlarda başlıyor. Soyut düşünce neden önemli? Şundan dolayı önemli. Siz bir branşın kurallarını anlatıyorsunuz. Yani somut olan bir şey değil de teknik taktik anlatıyorsunuz. O teknik taktiği algılamaya başlama yaşı 10-12 yaşlarda oluyor. Soyut düşünce başladığı dönemde oluyor. Branşın özelliğine göre, branşın yüklenme şiddetine göre bu yaşlar değişiyor. Eğer genel olarak tekrar ediyorum, eğer koordinatif beceriler baskın olarak bir spora başlayacaksanız bunun yaşları erken oluyor. Eğer yük ve Takım olarak, mücadele olarak, kural olarak kapsamlı bir branşa başlayacaksanız bunun da yaşı yüksek oluyor. Bir şey daha eklemek istiyorum burada. Benim için önemli bir şey. Yani branşa başlamaktan ziyade şöyle bir sıralama izlemek gerekiyor antrenman yaptırırken. Ben hep söylüyorum. Vücut kapasitesi, yani vücut yapısı sağlıklı mı? Temel hareket becerileri doğru mu? Bu ikisine dikkat ederek başlarsanız, bir şey daha vardı burada, onu da gösterecektim. Unutuyordum az kalsın. Şimdi Michael Jordan, burada genellikle basketbol içerisindeyiz. Yani ben de daha çok basketbol branşında çalıştım. Şu an ekranımda gördüğüm kişinin 5 kişinin 4'ü de basketbolla ilgili. Yani gelmiş geçmiş en büyük sporculardan bir tanesi Michael Jordan. Bizde yaşı olabildiğince aşağı çekmeye çalışılıyor ki yani ne kadar erken başlarsak branşı o kadar iyi olur gibi. Aslında o kadar iyi olmuyor. Bu branş Jordan'ın Kobe ile bir diyaloğundan, bu vefat ettiği zaman yaptığı konuşmadan bir parça. Yani ne zaman basketbola başlamış olduğuyla alakalı.
I remember maybe a couple of months ago, he sends me a text and he's saying, I'm trying to teach my daughter some moves. And I don't know what I was thinking or what I was working on, but what were you thinking about when you were trying to, as you were growing up, trying to work on your moves? I said, what age? He says, 12. I said, 12, I was trying to play baseball. He sends me a text back saying, laughing my ass off.
Yani bunu şundan dolayı açtım. Yani teknik becerileri öğretirseniz aslında branşa başlama yaşı, yani bunu 6'ya çekelim, 5'e çekelim, 4'e çekelim bir önemi yok. Yani çocuğa koşmayı öğretmek gerekiyor. Dediğim gibi en baştaki soruda da sıçramayı da öğretmek gerekiyor, düşmeyi de öğretmek gerekiyor, kalkmayı da öğretmek gerekiyor. Yani basketbol nasıl bir teknik taktik işi ise, yani bir teknik öğretim işi ise aslında insana kendi vücudunu öğretmek de bir teknik işi. Yani siz bunu teknik olarak vücudunu kullanmayı öğretmek gerekiyor. Az önce hocamın açtığı resimlerden bir tanesinde de vardı. Yani 3 tane temel beceri sınıflaması var. Bunlardan bir tanesi lokomotor, yer değiştirme ile ilgili. Yani yer değiştirme, yürüme, koşma, atlama, sıçrama, bütün hepsi bu yer değiştirme, lokomotor beceriler içine giriyor.
Bunları mükemmelleştirmek gerekiyor öncelikle. İkinci olarak manipülatif becerilerdi. Onlar da bir nesneyle alakalı. Gene burada basketbolla ilgili olduğu için basketbol üzerinden vereyim. Basketboldaki nesne basketbol topu. İşte bunu atma, yakalama, tutma, fırlatma. Bunlar da beceriler. Bunlar da teknik işler. Bunları da mükemmelleştirmek gerekiyor. Bir de dengeyle ilgili beceriler var. Bunun üçünü mükemmelleştirdiğiniz zaman yani 6 yaşında başlamış, 8 yaşında başlamış, 12 yaşında başlamış pek bir önemi olmuyor. Önemli olan bu üç başlık altında toplanan becerileri mükemmelleştirmek deyip sözü olan varsa ona bırakabilirim. Yoksa bir sonraki soruya geçebiliriz. Bilen Hocam anlatacağım bir şey varsa onu alabiliriz. Evet, Semih. Arada sorunuz varsa, yorumunuz varsa anlatırken de araya girin lütfen yani. Ya da bittikten sonra da sorun lütfen.